Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret, bereketi size olsun inşallah. Gününüz hayırlı olsun, bereketli olsun. Hadis dört dersimizin ikinci e, dersinde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Okuduğumuz metin e, İmam Acluni Keşfu'l Hafası'ndaki e, haberlerdi. Geçen dersimize bir mukaddime olarak bir giriş yapmıştık ve ilk e, beş haberi e, sizlerle paylaşmıştık. Bugün de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabii Keşfu'l Hafa'daki haberler, e, hani çoğunuz biliyorsunuz, e, halk arasında çokça hani bilinen, konuşulan, belki hadis olarak aktarılan haberler var. İmam Acluni de bunları bir araya getirmiş ki bunların aslı var mı yok mu, bunlar hakkında e, muhaddisler, alimler e, neler söylemişler, e, hangi kaynaklarda bulunmaktadır. E, bir de e, her duyulan haberin e, hadis olamayacağı, her hadis diye aktarılan sözün belki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ait olamayacağını bilerek bu bilinçte olmamız için e, bu derslerimizi e, inşallah yapacağız. Amaç Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini korumaktır. Onun sözlerini, hadislerini başkalarının sözünün karıştırılmaması için bir gayret göstermektir. Bu yönde bir melekenin gelişmesi için inşallah bu haberleri sizlerle paylaşacağız. İçinde sahih olan e, olduğu gibi hasen, zayıfata uydurma haberlerin de e, olduğunu göreceğiz. E, peki sosyal medya ile beraber aktif tabi kullanımla beraber birçok hadis haberin paylaşıldığını e, görmekteyiz. Belki durumlarına koyarak, belki hikayelerine koyarak. E, üç aylar olsun mübarek gün ve geceler hakkında birçok haberin dolaştığını, hatta bize de bunları gönderenler oluyor. E, mesela geçen e, Recep'in girişiyle ilgili ilk e, Recep'in ilk gecesi akşamdan sonra efendim ne kadar namaz kılınırsa ne kadar mükafatını olunacağına dair bir haber, bir hadis diye bir haber paylaşılmıştı. Ve bunu bana aktaran da bir vaiz arkadaştı. Ee, bunun aslı var mı yok mu diye. Tabii baktığım zaman bana e, uydurma gibi geldi. Yine de emin olmak için mevzuatlara bir bakmam gerekiyordu. Onlara baktığım zaman ve mevzuatta aynı şekilde geçtiğini gördüm. E, mevzu olduğu halde, yani uydurma olduğu halde bunu şahıs o eserden alarak bile bile insanlar hadis diye e, aktarabiliyor. Bu konuda da daha dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da e, her kim ki benim adıma kasten yalan söylerse cehennemdeki yerine hazırlansın uyarısı vardır. E, bu bilinçte olmamız gerekiyor. Benzer birçok haber e, paylaşılıyor. E, farklı namazlar e, insanlara öneriliyor, tavsiye ediliyor ve bunu da sanki Hazreti Peygamber söylemiş gibi aktarması e, ayrı bir sorumluluktur, ayrı bir vebaldır. Biz de bugünkü dersimizde yine e, birkaç haber sizlerle, haberi sizlerle paylaşacağım. Ben önce haberi ekrana vereyim. Onun üzerine e, okumalarımızı yapalım. Evet, e, şöyle. İttehazû hâzil hamâmel mekasîse fi buyutikum fe inna tulhi el cinne an sibyanikum diye bir haber. Evet. Yani evlerinizde güvercin, hani kanatları kırpılmış güvercin bulundurun. Çünkü bu çocuklarınızı cinlerden korur, cinleri uzaklaştırır diye bir haber var. Yani kuşların cinleri uzaklaştırmadaki görevi ne olabilir? Bir alakası olabilir mi, olamaz mı? Bunun aslı var mı, yok mu? Ravahu Şiraziyu fil Elkabi vel Hatibu fi tarihihi ve Deylemiyu an İbni Abbasin ve ravuhu İbni Cevzi fi mevduati ve gayrihi. Evet, bu hadisin geçtiği, bu haberin daha doğrusu, hadis demeyelim de haberin geçtiği kaynakları Acluni vermiştir. Şirazi Elkab'ında, Hatip tarihinde, Deylemi'de İbni Abbas'tan bu haberi aktarmış. İbn-i Cevzi de mevzuat ve başka eserlerinde aktarmıştır. Ki mevzuata geçiyorsa zaten otomatik bunun uydurma olduğu anlaşılmaktadır. Ravahu İbn Adi an Enes'in bilefsin ittehizul hamamel mukassase fi buyutikum. Evlerinize e, güvercin bulundurun şeklinde de bir haber var. Artık güvercin satıcılar mı bunu yapmışlar? E, bir haberle e, buna bir kutsiyet e, kazandırarak daha kolay satılmasını da belki sağlamak için bunu yapmış olabilirler.
Diğer haber, İttahidul dikel ebyede. Evet, horoz ama beyaz horoz olacak. Diyor ki beyaz horozu bulundurun. Fe inne daren fiha dikul ebyedu dikul ebyedu la yakrabuha şeytanu ve la sahirun ve la duveyratu havleha. Evet, beyaz horoz bulundurursanız diyor, şeytan olsun, sihir yapanlar olsun, efendim büyü yapanlar oraya ulaşamaz. Onlarda korunmuş olursunuz. Ravahu Tabarani an Enes'in ve fi senedi kezzabun. Senedinde yalancılar var. Kema kalahul Hafız el-Heytemi'nin de demiş olduğu gibi. Şimdi e, bu ikisinde de birisinde güvercin, diğerinde beyaz horoz. Bu konuda belki yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam neden bunları söylemiş olsun ki? Yani eğer e, hayvanlar bir nimettir diye düşünülecek olursa, yani kuşlardır, efendim tavuktur, başka diğer canlılar hepsi birer emanettir, birer nimettir. Bu şekilde sanki birileri kendi mallarını e, pazarlamak için, belki daha değerli duruma getirmek için e, bu şekilde maalesef e, haberleri Hazreti Peygamber'e isnat ederek aktarmaya çalışmışlar. Tabi İslam alimleri de bunları e, oradan ayrıştırmışlar, e, mevzuatlarını almışlar. İttehidul ganeme fe inna bereket. Mesela koyunlarla ilgili diyor ki e, Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki koyun edinin çünkü koyunda bereket var. Bu acaba Hazreti Peygamber'e ait olabilir mi? Ravahu Tabarani bir senedi hasenin. Hasan bir senede Tabarani bunu aktarmıştır. Vel Hatibu an Ümmü Hani ve, ve ravahu İbn-i Mace anha bi lefsin. İbn-i Hani, Ümmü Hani'den e, İbn-i Mace de bunu aktarmıştır şu lafızla. İttehidi ganemen fe inne fiye bereketen. Ve ravahu Ahmedu anha eyden bi lefsi ittehidi ganemen fe inna teruhu bi hayr ve tagdu bi hayr. Yani bunlar berekettir. Dönerken de, giderken de, dönerken de her durumunda bereket var şeklinde bir haber paylaşılmıştır. Şimdi koyun evet beslemek güzeldir, berekettir ama Hazreti Peygamber bunu söylemiş mi? Biz bunun e, sözün bu tarafına bakıyoruz. Yani söz doğru olabilir, e, berekettir, evet doğrudur, nimettir, e, koyunlar daha uysaldır. Bu ayrı mesele. Ama Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu sözü söylemiş mi? E, biz bu kısmına bakıyoruz. Bu söz ona ait mi? Sözün ona aidiyetin tespiti için de e, senet ilmi var, ravi ilmi var ve bu senette bir kopukluk olmayınca raviler de eğer hepsi hani güvenilir sika raviler olursa o zaman biz deriz ki bu söz Hazreti Peygamber e, Aleyhisselatü Vesselam'a aittir.
Daha sonra sözün anlamını, hikmetini konuşuruz. Ama senet konusunda eğer bir aidiyet yoksa o zaman zaten o sözü konuşmanın bir anlamı yoktur. E, anlamı doğru olabilir, toplumda çok da yeri e, olabilir ama biz hadisin Hazreti Peygamber'e aidiyet e, yönüne bakıyoruz. Evet, diğer habere bakalım. Yine e, İttehidû ittehidû'l ganeme fe inneha bereket dedik bunu. Evet, bunu okuduk. İttehidû indel fukarâi. Evet. Şimdi e, ebadiye, yani bu fakirler eyadiye derken eyadiye hani iyilikle anın fakirleri, hani fakirleri üstten bakmayın anlamda değer verin. E, fe inne lehum devlete yevmel kıyamet. Çünkü yani hani fakirlik burada belki yoksulluk bir sıkıntılar olur ama kıyamette öyle bir durum olmayacak. Belki onlar bir efendim hayra sebep olacaklar diyelim. Bu haber Revahu Ebu Nuaym an Hasan İbni Ali bir senedi zayıfı. Zayıf bir senede aktarmış olduğunu söylüyor. Ve zekaru fi mekasid fi tercümeti bi lefzil mezkur velakin bi ziyadeti, şu ziyade ile aktarılmış ki aynı şekilde lafıza gelmiş ama فَإِذَا كَانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ نَادَى مُنَادٍ سِيرُوا إِلَى الْفُقَرَاءِ فَيَعْتَذِرُ إِلَيْهِمْ كَمَا يَعْتَذِرُ أَحَدُكُمْ إِلَى أَخِيهِ فِي الدُّنْيَا. Orada denilecek ki hadi bakalım fakirlere gidin, onlardan özür dileyin. Hani dünyada nasıl ki birbirinizden özür e, diliyorduysanız aynı şekilde de e, bu, burada da onlardan özür dileyin. Tabii eğer özür dililecek bir şey olursa yani haklar bir şekilde ödenecek. Kalal Hafız İbn Hacer la asla lehu, bunun diyor aslı yoktur. Ve zada fil temyiz kala şeyhuna yani Es-Sahavi ba'de iradi ehadise bi ma'nahu, bu hadisi sahabi verdikten sonra ve kullu hâzâ batilun, tüm bunların batil aslında olmadığını söylemiş. Ve sebekahu Es-Zehebi ve İbn Teymiye ve gayrihima lil hukmi bizalike. Hepsi de bu şekilde bir kanaatta olduklarını görmekteyiz. Bu fakirlikle ilgili birçok haber var. Ee, yani fakirlik ne övülecek ne yerilecek bir durum. Zenginlik de böyle. Her konu, her şey böyle. İmkanlar, nimetler, sağlıklı olmak, zayıf olmak. E, bunlarla deneniyoruz. E, yani bu daha üstündür. E, mesela fakirliğin övülmesi neden övülsün?
Aleyhisselatü Vesselam e, çok duasında fakirlikten, yoksulluktan Allah'a sığınmış. E, Müslümanın güçlü olması, üretken olması gerekiyor. Ama bununla beraber bir fakirlik olursa, nimeti kıt olursa da sabır göstermesi gerekiyor. Sabrederse mükafat alır ama isyan ederse mükafatı alamaz. Zenginlik de böyle. Şükür ederse nimete dönüşmüş olur ama isyan ederse, kibirlenirse kaybeder. Bu bakışla e, bakmamız gerekiyor. Yani bunların e, birbiriyle e, yarıştırması doğru değildir. E, ve haberlere baktığımız zaman da kaynaklarında problem var. E, diğer habere bakalım. Evet, bu yine Utruku Türkiye ma terekukum. Türkler size karışmacı, siz onlara karışmayın diye bir haber var. Kale Ezurkani Hasan demiş. Ve kala fil asıl e, sahabide Ravahu Ebu Davud an raculin min sahabeti an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bil lefzin Da'u habeşete ma da'ukum vetruku Türkiye ma terekukum. Habeşlerle karışmayın, onlar size karışmayınca, Türklerle karışmayın, onlar size karışmadıkça diye bir haber var. Ravahu Nesai bi etvale min hâzihi. Nesai'de bundan daha uzun bir şekilde haber aktarılıyor. Ve kaza Tabarani fi kebiri ve evsat. Hani İbn Mes'ud Tabarani'de hem kebirinde hem evsatında, mucemlerinde İbn Mes'ud'da bunu aktarmıştır. Ve ravahu Tabarani eyden an Muaviye ibn Ebi Sufyane merfu'an bi turqi yeşhedu ba'duha li ba'din. Tabarani diğer hani Muaviye bin Ebi Süfyan'dan da merfu olarak aktarmış ki bunlar birbirini destekleyecek e, şekildeki haberlerdir. وَحِينَيْدٍ فَلَا يَسُوغُ مَعَهَا الْحُكْمُ عَلَيْهِ بِوَعْدٍ. Dolayısıyla e, uydurma hükmünü vermek biraz sıkıntılı oluyor. وَلِابْنِ مِرْدَوَيْهِ مِنْ طَرِيقِ Sudi قَالَ التُّرْكُ سَرِيَّةٌ مِنْ سَرَايَا يَأْجُوجَ وَمَأْجُوجَ خَرَجَتْ فُغِيرُ فَجَاءَ ذُو قَرْنَيْنِ ذُو قَرْنَيْنِ فَبَنَى سَدًا فَبَقُوا خَارِجًا. Bunlar e, Yecüc ve Mecüc'ten bir e, gruptur ve bunlar e, saldırıya geçince e, Zülkarneyn bir set yaptı. Bunlar dışarıda kaldılar. Ve kâle İbn Tulun fi şezireti fil ahadisil müştehire ve İbn Ebi Hatim an Katadete kâle Yecüc ve Mecüc ithneta ve işrune kabileten demişler ki bunlar Yecüc ve Mecüc yirmi iki kabiledir. Bena Zülkarneyn sedde ala ahadi ve işrine. Zülkarneyn yirmi birinin üzerine set çekti. Onlara engel koydu. Ve kanat minhum kabiletun gaibe fil gazve. Ama onların bir kabile de savaşta kayboldular, gayip oldular şekilde bir haber var. Benzer Türklerle, Habeşilerle onları öven falan yeren haberler var ama Bunu da e, sahih olmadığına dair görüşler var. Evet. İttekul bevle haberimiz ekranda. Feinnehu evvelu ma yuhasebu bihil abdu fil kabri. Kulun kabirde öncelikle hesaba çekileceği konu e, idrar e, damlalarıdır. E, onun sıçramaması için kişinin tedbir alması gerekiyor. Ravahu Tabarani an Ebi Umame ve fil lafzi fe inne ammete azabel kabri minhu. Başka bir lafzıyla kabir azabı çoğu bundandır şeklinde haber gelmiştir. Kale Munziri isnadu la bese bi ve kale Heysemi ricalu mevthukun ve kale Muhammed Nasırıddin Elbani zayıf. Ama bu haber konusunda demek zayıf diyen var, sıkıntı yoktur, ravileri sikadır diyenler var. Yani uydurma değil, demek tabi Müslümanların da idrardan kendilerini koruması gerekiyor. Bu mesajı vermiş oluyor. İttekû dünya ve ittekû nisa bir haber var. Dünya ve kadından kendinizi koruyun şeklinde bir haber var. Önce bakalım nerede geçiyor. Ravahu Ahmed ve Ebu Ya'la an Enes'in merfu'an bi ziyadeti ve in kânet min e, kafirin fe innehu leyse beyneha ve beynallahi teala hicab. Yok, ben atladım burada. E, çünkü e, habere baktım ama önünde de e, başka bir haber var. Sanki onu almamışım, bakalım. Yok, almamışım. O zaman biz e, slayta riayet ederek dönelim. Ben de onu mazlumla ilgili bir haberdi. Sonra onu inşallah sizlerle paylaşırız. Önce bu ekrandakini okuyalım. İttekû dünya ve ittekû nisa. Evet. E, Ravahu Deylemi an Muaz ve zade fe inne iblise tala'un rasadun. E, hırslıdır, e, gözetleyicidir iblis. O insanları yolda çıkarma adına. Ve ma huve bi şeyin min fuhuhi bi evthaka li saydi fil itqai itkiyai minen nisai. Bu yani kadınlarla, onlar vasıtasıyla diyor avını avlar. Ve ayda Muslimin an Ebi Said ittaku fitnete dünya ve fitnete nisa. Orada da yine dünya fitnesinde, kadın fitnesinde kendinizi koruyun. Fe inne evvele fitneti beni İsrail'e kânet minen nisai. Ve fi sahih ittakullah ve ittakun nisa.
Fe inne evvele fitneti beni İsrail kânet min nisai ve rava ma ye'ise şeytanu min ibni Adem illa atahu min kibel nisa. Evet, şeytan demek avı her neyse kadınla insanlara yaklaşıyor şeklinde. Bu uydurma sözlerde, aslı olmayan haberlerde, belki bazen de e, aslında e, sebebi vurudu farklı olmasına dolayı insanlar değişik şekilde anlayarak e, olumsuz bir şekilde bunu da e, yorumlayabilmişlerdir. Burada tabii e, fitne deyince imtihan demektir. Yoksa hani kötü anlamında değil. Dünya da fitnedir, evlat da fitnedir, mal da fitnedir, yani imtihandır. Belki makam da fitnedir, sağlık da, güzellik de, her bütün imkanlar, nimetler için bunu söylemek mümkündür. E, fakirlik de öyle. E, dolayısıyla hani kadın fitne derken e, hani erkek için e, günaha girmesine e, karşı cins olması e, hasebiyle sebep olabilir. Bunun için de dikkatli olması gerekiyor. Erkek de kadın için fitnedir. Onun da bu konuda dikkatli olması gerekiyor. Dünya malı da böyle. Aşırı bir dünya malına bağlanmak, bir hırs insanı günaha götürebilir. Onunla insanlar denenmektedir. Bu şekilde bakmamız gerekiyor. Yani dünyayla ilgili olsun, kadınla ilgili olsun, e, makamla ilgili olsun, evlat olsun. Tüm bunlar fitne derken de bu şekilde anlamamızı gerektiğini size e, e, anlatmış olayım. E, diğer haberimiz de İttekû firâsetel mu'min fe innehu yanzur bi nurillah. Onu ekrana da vereyim. Evet. Mümin ferasetinden sakının çünkü o Allah'ın nuruyla görür. Kâle fi durer ravahu Tabarani ve Tirmizi min hadisi Ebi Umame ve ahracehu Tirmizi eyden min hadisi Ebi Sa'id ve kâle garibun, garip olduğunu söylemiş. Ve kâle Hafız İbn Hacer fi tahrici hadisi Deylemi ba'de en azahu li Tirmizi an Ebi Sa'id. Ona isnat ederek Ebi Said'den aktarılan bir haber. Kâle ve zâde ba'duhum ve yentiku bi tevfikillah. Birbirini tabi ve zâde ba'duhum birbirini destekler bu haberler. Bi tevfikillah kal lem akif ala ziyadeti intaha. Ve rahu Tabarani ve Ebu Nuaym al-Askari ve Askari an Thawbane rafa'uhu bi nefsin ihzaru da'vetel muslim ve firasetehu fe innehu yanzuru bi nurillahi ve yanzuru bi tevfikillahi ve ravul askeri an Ebi Derda mevkufen bi lefzin ittaku firasetel ulemai fe innehum yanzuruna bi nurillah innehu şey'un yakzifuhu Allahu fi kulubihim ve ala esinetihim ve turukuhu kulluha daifetun Ve ba'daha mutemasikun destekler fela yeliku ma'a vücudil hukmi ala hadisi bivadi. Dolayısıyla biz buna mevzu diyemiyoruz çünkü e, birçok e, rivayet konuda var. Birbirini destekleyen haberlerdir. Mümin ferasetinde sakının derken yani mümin e, Allah'ın e, nuruyla görür diyor. Yani Kur'an-ı Kerim merkezi düşünür, hadis merkezi düşünür ve Kur'an ve hadise göre de hareket eden şahıs da biraz daha ferasetli olur, daha önünü gören olur, daha bilinçli hareket eden olur. E, kolay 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 aldatılmazlar, kandırılmazlar. E, hani belki iyi niyetlerinden dolayı insanlara güvenirler fakat e, bir kez de hani bunu görünce de ikinci kez aldatılmazlar. Hani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam savaşta bir esir e, alınmış ve o da e, pişman olduğunu, e, mecburen savaşa geldiğini Hazreti Peygamber anlatmış. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da ona güvenmiş, inanmış ve serbest bırakmış. Başka bir e, seferde yine bu aynı şahıs esir alınınca tekrar aynı mazereti Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bildirince e, Hazreti Peygamber buyurmuş ki eğer ben seni bu seferde affedersem sen dersin ki ben Muhammed'i kandırdım, Muhammed saftı, onu aldattım, bunu alay konusu yaparsın. Buna, sana bu fırsatı vermem. Bir Müslüman bir delikte bir kez ısırılır, kandırılır. İkinci kez kandırılamaz. Çünkü ferasetlidir. Allah'ın nuruyla görmesi gerekiyor. Bu şekilde e, hadisi değerlendirmemiz gerekiyor. Ve slaytı olmayan haberi hızlı bir şekilde okuyayım. Bu şekilde dersimizi bitirmiş olayım. İttekû davetel mazlum. Mazlumların da hani beddualarından kendinizi koruyun. Yani zulm etmeyin, onlara yanlış yapmayın. Rava Ahmed ve Ebu Ya'la an Enes'in merfu'an bi ziyadeti ve in kanat min kafir, yani bu kafir de olsa mazlum kişiye zulm etmeyin. Onlar duasından, bedduasından kendinizi koruyun. Feynehu leyse beynehu ve beynallâhi teala hicabun. Çünkü onlarla Yüce Allah arasında bir perde yok. Yani duaları direkt ulaşır ve size döner. Bunda, bu konuda da sakının. وروى الطبراني عن خزيمة رفعه بزيادة ورواه الحاكم وقال إنه على شرط مسلم. Sahih olduğunu söylüyor hakim. ورواه أبو يعلى عن أبي سعيد مرفوعا باللفظ اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله تعالى حجاب. واتفق الشيخان بهذا اللفظ عن ابن عباس مرفوعا. Buhari ve Müslim de aynı şekilde merfu olarak bunu aktarmışlar diyor. وروى الخطيب عن علي بلفظ اتق دعوة المظلوم فإن يسأل الله حقه فإن الله لم يمنع ذا حق حقه. Bunlar Yüce Allah'ın hakkını isterler ve Yüce Allah hiç kimsenin hakkını e, kimsenin yanına bırakmaz, mutlaka haklarını alır şeklinde.
bir haber var. Bu şekilde bugünkü dersimizin sonuna geldik. İnşallah yüzde derslerde bu haberlerimizi daha detaylı bir şekilde açıklamaya çalışırız. Şimdilik Yüce Allah'ın selamı olsun. Allah'a emanet olunuz.